Yepyeni bir Antiroyal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu iki desteğiyle oynayacağız. Şu an yeni meta ile beraber, yani yeni dengeleme değişikliğinden sonra metaya giren desteler bunlar. Hatta küreselde de bayağı bir oynanmaya başladı. Ben de bu iki desteği hem tanıtacağım hem de kendim oynayacağım. İleride oynar mıyız, oynamaz mıyız? Gelen eşleşmelere göre falan bakıp ondan sonra da bu ibneyi, bu topu yeneceğiz böyle. Salak salak oyuncular gene denk geldi. Neyse. Çoluk çocuk herhalde böyle salak salak. Bu bana bu emoji, benim emojimi kirletti şerefsiz. Neyse. Bravo diyor. Emoji yarışını sanırım ben kazandım. Şöyle bir Tesla bırakalım oraya. Zaten yeterli olacak. Güzel. Basalım. Ay bu aman mahalle karısı gibi vır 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 vır. Bir sus, bir motorun soğusun be. Nereden böyle salaklara oyun oynatıyorlar bu anneler babalar, nereden telefon veriyor bunların ellerine? İnanılır gibi değil ya. Kalenin enerjisini doldurmamı izin vermez belki diye düşünüyordum ama nerede düşecek be? Adamın ismi zaten Gallia Muerto, yani boku yemiş zaten baksana. Lanetli kavim ismi gibi. Bir de şövalye atacağım. Kasırgayı değerlendirebilir miyiz? Biniciye mi saklasak ona bakıyorum şu an. Değerlendirebiliriz bir tık. Tamam. Şöyle başka hiçbir şey atmaya gerek yok. Bir tane vuracak zaten. Tamam. Şu anlık iyi. Ha bu arada kule canları falan artık düşürüldü. Evrimli fişekçi oklara tek yiyor. Biliyor musunuz bilmiyorum. Evrimli ee, okçular tek yiyor falan. Bayağı bir dengeleme geldi yani. Hani artık herkes oyunu daha rahat oynayabilsin diye herhalde böyle bir değişiklik yaptılar. Mezarlığı basalım, ondan sonra bir özellik de basarız. Kule birliğinin topçu olduğunu dikkatim, dikkat etmemiştim en başta. Şimdi mezarlık iş yapar ama depremi varmış. Olsun, gene de iyi vurduk. Şunu indirin artık ya. Çok güçlü bir kart değil aslında ama. bin iki yüze kadar indirdik. Güzel. Hatta dokuz yüz kırka kadar indirdik. Gayet iyi. Bayağı iyi. Depremini harcadı zaten. Tesla'yı çok rahat istediğimiz pozisyonda şu an kullanabiliriz. Daha dönmemiştir herhalde. Şöyle e, biniciyi getirelim buraya. Bir de küçük prens atsam. Hmm, çok iyi bir savunma yaptık. Valla şövalye sıkıntı yok. Şöyle bir zehri atalım elektro için. Olmadı kasırgayla çekmeye gerek kalırsa çekeriz. İki taraflı gidelim. Elektroyu ne tarafa atacağına baktım da evet. Tahmin ettiğim gibi oldu aslında. Tamam, şöyle yapalım. Şöyle onu direkt çekelim. Evrimli Tesla'yı pek kurmak istemedim ama bakacağım. Hmm.
Şöyle bir cellat bıraksak. Bu bunu akıl etti ya. Neyse mezarlıkla bitirelim oyunu. Kasırgası varmış. Oyun başından beri sadece depremle oynuyor zannediyorum bu arada. Tamam, bir de zehir. Şöyle cellat hafif öne getirip şunları bitirelim oyunu. Tebrik edelim şimdi. Hala atıyordur emoji ha. Bunda orospu şeyliği var. Neyse tövbe estağfurullah. Hadi oyun, daha video başı sövmeyelim. Video başı sövmeyelim. İkinci rakibimizi de bulduk. Bundan sonra artık Mega Şövalye destesine geçeceğiz. Ee, ikişer maç mı atsak? Toplam üç maça mı bağlarız? Neyse sonra bakarız ona. Şöyle evrimli şövalye, şövalye evrimi hızlı dönsün. Arkadan çıkalım bir. Topçu Kulesi iyi oldu gelmesi. Topçu Kulesi bu arada ben nerf yiyecek, yani yüzde beş falan e, hasar nerf'i yedi. Artık kullanılmaz diyordum ama daha fazla kullanılmaya başlamış ilginç bir şekilde. Demek ki düşündüğümüzden güçlü ya. Şimdi cellatı koruyalım. E, mezarlık atalım şöyle bir. Olmadı kasırgayla da kulesine vurmaya çalışırız. Kasırga atarsak çok mu agresif kaçar diye düşünüyorum da. Kasırga birazdan atar mıyız? Atmayalım. Hiç atmayalım. Çok sonrasında bunun sıkıntısını çok şey... Ya bu ne? <laughs> Neyse. Yanda bir komedi dönüyor. Güzel ittirdik onu. Çok güzel be. Mü- müthiş. İlla bir tane vurur demiştim ama vurmaması süper oldu. Yani yaşlı cadı gibi aptal bir kartın yandan şu kadar hasar vermesi ne kadar itici ya. Tamam, Küçük Prens orayı söktü. Bravo diyelim rakibe. Biraz psikolojisiyle oynayalım, hata yapsın. Tamam, şöyle bir Tesla atalım. Biraz yakın attım. Belki kart ittirme, balon ittirme taktiği kullanır dedim de ittirecek bir kartı bile yok büyük ihtimalle. Ne bu şimdi? Bu ciddi mi oynuyor ya? İyi oyundu diyelim. Belki salar. Salarsa bir maç daha falan atarız bu arada. Maç uzar en azından. Saldı gerçekten galiba. Tamam. Dört maça bağlarız videoyu. Şimdi şöyle bir mezarlık atalım. Bir de şövalye basalım şöyle. Oyunu artık bitirelim. İyi, güzel oldu bu. Salmamış piç. Birden o, ben oynayacağım dedi herhalde. Dur bakalım. Yine de üç taç çekeceğim ama. Ya öyle düşünüyorum. Bakalım. Bir küçük prens attım. Şu an neden salmadığını çok merak ediyorum. Garip çünkü. Hani buradan maçı alabileceğine inanıyor mu acaba? Kasırga yeterli mi? yetmiş sekiz vuruyor. Yeterli. altmış olmak için atalım şöyle. O kule birliği boşuna yaşamasın. Gereksiz de bir kart zaten. Şöyle bir zehir. Savunma yapmayıp direkt ana kulesini alasım var da. Sonra diyorum böyle bir gaflete düşeriz. Bir üç taş falan atar. Bir de böyle bir aptal yani. Tamam, Tesla ile onu birazdan çekeceğiz. Hmm. Güzel, gene bir şey yapamadı bu arada. Hmm. Ya direkt bitirmeyi deneyelim. O bu kaleyi, bu kaleyi verelim ona hatta biz, tamam mı? O Pekka büyük ihtimalle orayı alabilir de. Şöyle bir deneyeceğim ben şansımı. Bir de iskeletler atalım.
Tamam, çok iyi. Hadi. Zehir yetmeyecek. Mezarlıkta dönmeyecek. Böyle bir haftada üç taç çekemedik ya, bana da yazıklar olsun. Bana da yazıklar olsun. Bol şans diyor yani. İşte, işte buna biz üç taç çekemedik. Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi Neyse arkadaşlar şimdi Mega Şövalye destesine geçtik. Ee, bununla da iki el atayım en azından da desteler tanıtılmış olsun. Şu anlık amaç bu. Mega Şövalye destesine daha çok güveniyorum bu arada. Zaten oyuna ilk başladığımda bu desteği kullanıyordum. Şu an adamın destesini bir tanıyalım. Boşluğu doğrudan göstermek istemiyorum buna. Çünkü daha işe yarayacak bir yerde de kullanabilirmişim gibi geliyor. Tamam, şöyle bir Mega Şövalye bırakalım. Köstebek için gayet iyi oldu bu. Hatta köstebeği de on dört level, bir level avantajımız var oradan. Güzel. Şöyle bir ok tahmini, iskeletleri falan ama yok zaten, goblinleri vardı. Gene ok işe yarıyor aslında. Şöyle bir basalım, belki bir goblinler gelmedi ya ben. İyi bekledi ya, ne diyeyim. Güzel, kalenin aslında şeyi bitti. Şöyle bir köstebek artı yarasa işbirliğiyle şu an girelim oraya. Hadi. Of. Aslında güzel yakalayabilirdik de olmadı. Goblinleri de hızlı döndürdü ya. Helal olsun, ne diyelim. İyi oynadı oraya. Şu anlık savunmayı sağlam kurdu da. Kule ne olur bir tane hasar yeme bundan. Yemezsin be. Eyvah eyvah. Ha- hain hain geliyor. Neyse. İyi geberdi bari. Bazen korkuyorum gebermeyecekmiş gibi geliyor. Atak yaparsa sağ taraftan iskeletlerle tutarız. Bir atağa çıkmak istiyorum. Tamam, atağa çıkalım. Birazdan iskeletlerle orayı tutacağım. Hatta hiç iskeletler atmayalım ya. Şu anki savunma bence daha önemli bizim için. At şu goblinlerini be. Goblinleri atarsa belki iskeletleri kilitleriz. Mega şövalye hadi be kardeşim. E hadi be. Bir atlayacaksın oradan ya. Şu an baktım da Mega Şövalye'ye güvenip biz çok riskli takas yapmışız ha. Oradan dedim evrimli iskeletleri atacağım ama belki kitlerim falan böyle iş yapar. Deneyeceğim şansımı. Boşluğu kaleyle beraber atacağım. Tamam, buz ruhunu öldürdük hatta. Güzel de oldu. Çok güzel hasar verdik be. Şöyle diğer taraftan, sağ taraftan gelir bu. Evet. Sadece özellik bassak. Çok güzel. Efsane bir savunma. Sol tarafı savunuyor garip bir şekilde hani. Tamam, sağdan gidelim. Şöyle Küçük Prens'le beraber atacağım. İlkinde kale düşer zaten. Küçük Prens'i de almayı deneyeceğiz oradan. Tamam. Bir de Prens.
Bu daha rahat oldu ya. Mega Şövalye iyi oldu. Hatta bu sezon Mega Şövalye oynanabilir bile. Oklar atmaya gerek var mı acaba? Bilerek güvendim atmadım da herhalde gerek varmış. Neyse diğer kaleyi de alırız. Hiç sıkıntı yok zaten de düşmedi bile. Evet. Arkadaşlar okları atmamamın sebebi orada bin can varken hani görelim dedim bakalım alabiliyor mu bilmem ne. Zaten bu salağın bizi yenme ihtimali yok. Yani rahat olun, orada hata falan yapmıyoruz. Bilinçli bekliyoruz zaten. Şuradan bir sandık açalım. Dev sandığı açalım. Hani bu adamlar sadece emoji atmakla var olan adamlar. Oynayışıyla falan hiçbir bok değiller. O yüzden bunlara karşı istersek yani böyle bir sıfır geride başlayıp bir tane e, tacımızı verip bile maç kazanabiliriz. Şöyle bir iskeletler atalım. Gayet iyi. Bu arada galiba e, bu şu yarasaları boş harcayalım evrimi dönsün. Galiba bu düşesin hasarı da mı düşürüldü veya vuruş hızı bir tık yavaşlatıldı mı acaba? Ne bileyim bana öyle geliyor. Küçük Prens'e çıktım bakalım roket, zehir bir şey var mı, kullanacak mı? Onu da görelim. Şöyle kaleyle beraber bir boşluk atalım. Prensesi bence çok rahat alıyordur. Evet. Tamam, prensesi alıyor. Okları da fıçıda kullanırız zaten. Basacağım özellik. Bastık mı? Ben bastım da oyun kabul etmek istemedi herhalde. Neyse. Olsun. Hmm. Bir mega şövalye atağı deneyeceğim. Erkenden bir çıkmakta fayda var. Nasıl savunacağını görelim. Felaket kulesi yokmuş bu arada. Onun yerine top varmış. Benim için daha da müthiş. Daha da müthiş de aptal aptal kartlar atıp orayı rahat savundu. Ya gerçi olması gerektiği gibi oynuyor. Ona bir şey demeye gerek yok da. İyi savundu, iyi. Hmm. İskeletlerle almayı deneyelim onu. İşte. Elinde bekletiyormuş Tomru. Fıçıya saklamaya çalıştığım için okları böyle oluyor arkadaşlar. Bastım özellik. En azından oradan iksir harcasın. Bu taraftan girmeyi denemek için iyi bir fırsat değil mi şu an? Şöyle bir top için bir boşluk bıraksam. Atmadı. Yok ya, tahmin falan yapmaya gerek yok. Bunun gibi aptal aptal bekleyerek oynayacaksın. En iyisi bu. Bak Havoç salağı nasıl bekleye bekleye bir saatte böyle oynuyor. Adam satranç oynar gibi oynuyor oyunu ama baktığın zaman hasar olarak iki kat bize fark atmış. O yüzden biz de öyle oynayalım. Garantici oynayalım. iki x zaten benim için çok daha iyi olacak. Şöyle Mega Şövalye ile çıkalım. Küçük Prens atarsak zehir atacak. İkinci defa topu rahat çevirebilmek için böyle oynuyor. Hmm. Tamam, şöyle bir köstebekle çıkalım. Topu boşlukla beraber şöyle alsak oradan. Güzel. Mega Şövalye hayatının bir iyiliğini yap bize de atla topa. Neyse. Yapmayacağım belliydi zaten. İskeletler için hem de prensi alalım.
Of of. Prens bir tane vurursun be. Ama neden vurmuyorsun kardeşim? Nasıl yapacağız bunu biz böyle ya? Bilmiyorum arkadaşlar, ne olacak belli değil yani. Kartlarım yeminini bozmuyor bir şekilde. Şöyle biraz beklettim okları ama sadece bir tane iskelete fayda etti. Bilerek şöyle atıyorum bir prens, küçük e, prenses tahmini. Konuşabilirsem çok feci şeyler anlatacağım. Atmayacaksın değil mi lan prensesi? Ben de sana attım. Ha, arkadan çıkıyor öyle, aferin. Şöyle topla beraber onu kırarız. Güzel. Gene ama kahpeliğini yaptıktan sonra bir önemi yok ki. Zehir fırsatı verdik. Şu an okları atmayacağım. Atağa çıkmak daha önemli. Dur lan, buradan belki atlarsın lan. Hadi bakalım. Heh, değil mi? Neler yaptın öyle be vallahi. Şöyle bir oklar yapalım. Çok güzel. Boşluk süper gider şu an. Ölmüyor mu iskeletler boşluğa? Oo. Evrimli iskelet boşluğa ölmüyorsa zaten maç bitmiş. Bir kere yakaladık adam gibi, onda da şansımız iyi gitmedi. Şöyle prenses basmasın sonrasında. Arkadan çıkacağım. Tamam, şu an stres olmaya gerek yok. Maçın kontrolü hala elimizde. Ya öyle inanalım en azından. Tamam, şöyle oraya bir okları şimdilik gönderelim. Bir de yarasalar atsak evrimle. İkinci bir mega şövalye. Şu an aslında iyi gidiyoruz. Hatta maçı hadi bakalım. Mega yap bir şeyler be. Çok güzel. Tamam. İyi oyundu diyelim. üç x'te zaten yakalayacağımı biliyordum. Gördüğünüz gibi rahattık. Havoc ismi neyse, ismine hiç girmeyeceğim ya aman. Arkadaşlar son maç çok güzel geçmişti. Son maçtan sonra bir maç daha atalım. Videoyu uzatmış olalım. Tamam, karşımıza basit bir rakip geldi. Matteo. Ee, yarasa evrimi dönsün. Yarasalar bu maçta iş yapabilir belki. Belki de iskeletler, evrimli iskeletler de iş yapabilir. Çünkü adamda şey var, topçu kulesi var. Zehri var mı acaba? İşte risk de almak istemiyorum ama atalım küçük prensi. Öğreneceğiz şimdi. Varsa ona göre oynarız. Yoksa da beklemeyelim. Alev topu daha iyi en azından iksir olarak. Şöyle bir köstebek yapalım. Öfkesi veya çarpması vardır bunun. Özellik basmayacaktım da basayım ya. Hmm. Güzel, en azından hata çıkamayacak oradan. Balıkçıyı gebert orada. Neyse gebermez. Çok güçlü bir karttır kendisi çünkü. Evet. Şöyle bir prensle arkadan çıkalım. Yarasa hem evrimi dönsün hem de kullanalım şöyle. Okları da atmış oldum. Boşluk iş yapar.
Hadi prens. İki vuruş yapsan kaleye çok yeter. Aferin, bir tane daha. Çok güzel. Zaten birini hızlı yaptığı için normalde üç vuruş yapmış gibi oldu yani. Bayağı güzel oldu orası. Mega Şövalye bilmiyorum, sardı beni aslında. Yani iskeletle arkadan iskelet çevireceğime yanlışlıkla Mega Şövalye attım. Neyse. E, Mega Şövalye bayağı böyle oynaması güzel bir kart. Rahat da bir kart. O yüzden güzel yani. Diyecek çok bir şey yok. O Mega'yı çok rahat oradan oraya çeker, balıkçıyla savunur falan filan. Ee, biz artık savunmaya bakacağız şu an. Şöyle bir köstebek bırakalım. Maşallah balıkçı bile bu kadar oyaladıysa. Mega öldürürsün lan o kadar o aptalı. Tamam, iskelet de bırakalım. Az önce yanlışlıkla Mega Şövalye attığımız için burada bununla bu kadar uğraştık. Normalde bu bize hasar verebilecek adam değildi de. Tamam, okçunun biri için bir şey atmayacağım şu an. Prens'le çıkalım şuradan. Sağlam bir atak gelebilir. Bekliyorum bunu. Neyse, hayvan gelmeyecek ya. Şöyle biz ona gidelim. Prens onu öldürsen atıcıyı da bayağı canlı yiyecektik de işte. O balıkçıyı atarken biz özelliğimizi basalım. Güzel. Tamam ya, çok da tırt bir savunma yapmadık bence. Şöyle bir Mega Şövalye'yi atalım. Köstebek kullanalım. Şu an köstebeği de beğeniyorum zaten, iş yapar. Şöyle kaleyle beraber atacağım. Bir elektro falan atar oraya. Oklara tek yiyorlardı artık. Onu hatırladım şu an. Hadi. Güzel. Tamam, şöyle bir de onu ittireceğim birazdan. Çok güzel ittirdik. Tamam, artık bitirelim adamın işini. Yanına kar sıkıştırsa da kaleye alıyoruz. İyi oyundu diyelim. Sırf orada bak bir iskelet atacağımıza Mega Şövalye'ye elim çarptı. Mega Şövalye'ye attım. Adam ondan sonra iki tane adam gibi atak yaptı. Normalde hiç üstümüze bile gelemiyor, gelemiyordu yani. Neyse arkadaşlar, maçlar bayağı güzel sağlam geçti. Ben açıkçası bu desteği daha fazla tavsiye ediyorum. Diğer desteği de şöyle yine bir göstereyim. İçinize siniyorsa siz bunu da alabilirsiniz. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.